Efendim?
Yeğenim, benim Akif abin. Bir görüşsek diyorum.
Benim hiç zamanım yok yalnız.
Ayaküstü de olur canım.
Olur tabii.
Efendi adamsın mesela. Ayaküstü konuşalım dedik, abini nerelere getirdin?
Hayat memat meselesi deyince ayaküstü konuşmak istemedim.
Öyle öyle. Hayat memat meselesi. Ee, kolay iş değil. İşin ucunda namus var. Sizin mahalle bizim mahalle farkı. Sizde evlenmek de kolay, boşanmak da. Bizde ikisi de zordur. Meşakkatlidir. Yol yordam gerektirir.
Aslında evlilik işte. Bir deftere atılan bir imza. Eksiği fazlası yok.
Sen o imzayı atmadan önce bizim kızı imzalamışsın.
Biz Gülsüm'le evlendik. Atılması gereken imzaları attık. Evlendik. Şimdi de boşanıyoruz. Ben bununla ilgili kimseye hesap verecek değilim.
Bak kardeşim. Sen şimdi beni karşında görüyorsun ya. Sen bizim kızı koy kapının önüne, bas dul damgasını. O zaman karşında göreceklerinin yanında ben hiçbir şeyim. Sen bizim sülaleyi dayımlar gibi gevşek belleme. Onlar İstanbul görmüş. Sizin mahalleye gelmişler, geldikleri yeri unutmuşlar. Biz namus davasında, kız davasında kimseye benzemeyiz.
Ben senin kardeşinden boşanıyorum. Anlıyor musun beni? Neye mal olursa olsun senin kardeşinden boşanıyorum.
Heh, ben de onu diyorum. Gel pahalıya mal olsun ama kimsenin canı yanmasın.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Sen bizim kızı kapının önüne koymak istiyorsun ya. Onun hık demesi benim gık dememe bakar. Gözünü bir korkuturum, ömrü billah boşayamazsın. Ne sinirin dayanır ne asabın, ne gücün kuvvetin.
Ne istiyorsun lan sen?
Ha şöyle. Para. Özgür çocuk mu olmak istiyorsun sen? Ver parasını kurtul kardeşim.